Hepinize merhaba, bugün sizlerle birlikte çok heyecanlı an geldi arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Pass alacağız arkadaşlar. Kararımı değiştirdim, bir dakika oyunu. Bir dakika.
Evet, ben aldım arkadaşlar.
He, Hepinize merhaba, bugün sizlerle birlikte Brawl Pass alacağız.
Benim videolarımda görebilirsiniz ve Mike'ı aldığımda videosunu çektim.
Sesim gelmedi biraz önce. Aynen arkadaşlar, şimdi ben de Brawl Pass alacağım. Bu arada biraz önce sesimi duymadığınız hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brawl Pass alayım diyeceğim ve Colette'in sezonu gitti. Arkadaşlar etkinleştir diyorum. Ve Brawl Pass'i aldım.
Bu arada ben, ses, ben sessiz alacağım arkadaşlar bir saniyeliğine.
Aa, rozet paketi geldi.
Sonra
Sen sessiz al. Aha, Dynamike'ın skinini aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bellhop Mike. Mega kutu beş yazdı. Bir şey çıkmasın. Altın. Büyük kutu bir şey çıkmadı. Büyük kutu bir şey çıkmadı. Altın. Savaş kutusu bir şey çıkmadı. Büyük kutu bir şey çıkmadı arkadaşlar. Mega kutudan altı yazdı. Amber! Amber çıktı! Lan Amber çıktı! Amber çıktı! Amber! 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 Arkadaşlar Amber çıktı! Amber! Lan Amber çıktı! Efsane bir savaşçı çıktı arkadaşlar! Arkadaşlar yemin ederim! Oha! Mega kutudan Amber çıktı lan! altı yazdı arkadaşlar! Oha! Oha! Amber'a vereceğim güç puanı. Arkadaşlar Amber çıktı!
ben abime
Amber çıktı lan! Amber! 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 Arkadaşlar Amber! Neyse arkadaşlar, daha çok böyle bir Brawl Pass videolar isterseniz abone ve like atın. Sizi seviyorum. Bay bay. Bay bay de.